İşi bu kadar ileri götüreceğini tahmin etmemiştim. Hevesini alır döner sanıyordum. Bir de çocuk peydahlamış. Üç buçuk aylık olmuş bile.
Füsun duyarsa çok kötü olur.
Haklı kız. Yerden göğe kadar haklı. Mutsuzsan, yürütemiyorsan adam gibi çıkarsın karının karşısına. Hal böyleyken böyle dersin. Boşanırsın. Sonra ne halt edersen edersin. Gelinin yüzüne bakamaz oldum ya.
Bari bir süre söylemeyelim Füsun'a ha?
Ben iyi tembihledim ablasına söylemesin diye. Nereye kadar saklayacağız bilmiyorum ki. Mızrak çuvala sığar mı Nadide Hanım?
Mahkemede her şey ortaya çıkar. Bakalım o zaman ne olacak?
Ne olacak? Hakim bir celsede boşayacak bu durumu görünce. Çocukların velayetini de analarına verecek.
Peki nasıl olacak? Yani boşanırlarsa Füsun nerede yaşayacak?
İsterse kalır bizimle. Ama kalmak istemezse de hakkıdır. Alıp çocuklarını gider, alıkoyamayız ki. Kanun diye bir şey var.
Yani torunlarımızı bize göstermeyebilir öyle mi?
Bilmiyorum Nadide Hanım, bilmiyorum. Ah Ali Kemal ah, bitirdin bizi.
Oğlum kursa gelmiyorsun. Geçen haftaki deneme sınavına da girmedin.
Hayatım deneme sınavı olmuş zaten. Girsem ne olur, girmesem ne olur bu sınava. Hayatım kararmış benim be.
Ne oluyor abi? Aile mevzuları mı?
Evet abi. Bak şimdi. Ablamla eniştem boşanıyor. Kredi kartım ayvayı yemiş durumda. Annem Kayseri'de para bekliyor ve beş kuruş param yok. Yok yani yok.
Her zaman bekleriz. Oo Gani Gani.
Haydar.
Buyurun Burhan Bey.
Burhan amca, Nadide teyze.
Kolay gelsin çocuklar.
Haydar sen bir depoya git, yüklemenin başında dur. Gani dükkana da sen bak bugün. Ben fabrikada olacağım.
Tabii Burhan amca.
Hadi.
Vay. Artık eniştenin yerini sen almışsın be.
Ya ne demezsin. Hello ladies, can I help you? What do you want?
How much is this?
This... This is not good for you. İyi değil bu, iyi değil. Come on. This is very good. High quality. Kaliteli bu, kaliteli.
How much?
four hundred fifty Turkish liras.
Oha.
Oo.
Very cheap.
Four hundred.
Okay, but just for you.
Okay.
Okay. Oğlum bir bakıver şuna. Bir paketleyiver şuna. Okay.
Ne yaptın lan? Daha dün aynı ceketi iki yüze satmamış mıydın?
Bunlar özel mal oğlum. Tutturabildiğine gidiyor.
Yeme beni. Tutturabildiğin kısmı da cebine mi gidiyor?
O kadarını karıştırmayacaksın. Bal tutan parmağını yalar. See you.
Bye.
O da benim satış kabiliyetimin ödülü.
Yalnız dikkat et oğlum. Yaş işler bunlar.
Tamam Soner. Sen yorma kafanı. Sen deneme sınavlarını düşün. Ticareti arkadaşına bırak.